Başörtüsüne ilişkin yönetmelik çalışması sürüyor. Çalışma sürerken AK Parti Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli'den dikkat çekici açıklama geldi. Canikli, mecliste bir grup gazetecinin kılık kıyafet yönetmeliğine ilişkin sorularını yanıtladı.
Artmaya başladı. Özellikle Türkiye'ye gelen, oradaki sıkıntılar nedeniyle Türkiye'ye gelen insanların sayısında çok hızlı bir artış var.
AK Parti Grup Başkan Vekili Türkiye'de tesettürün genel bir uygulama biçimi olduğunu, yaygın kullanım biçimi üzerinde de konsensüs bulunduğunu söyledi.
Oradaki gelişmeler Türkiye'yi etkiliyor.
Canikli, başörtüsünün şekli yönetmelikle tarif edilemez.
Ee, etkilemeye devam ediyor ve bunun e, boyutu da artıyor.
Öngöremediğiniz pek çok tesettür şekli olabilir. Onu sınırlandırmak, tanımlamak mümkün de sonra da değil.
Beklentimiz bu şekilde devam ederse artacağı yönünde. Yani daha çok insanın Türkiye'ye geleceği noktasında.
Genel kural olarak yasak ortadan kaldırılmalı diye konuştu.
Ee, tabii Türkiye çok dikkatli bir şekilde takip ediyor.
Yönetmelikte çarşaf giyilmez diye bir ifade yazılamayacağını söyleyen Canikli, o hassasiyeti herkesin kendisinin göstermesi gerekiyor.
Çıkarları ve ulusal güvenliği e, tehdit edecek herhangi bir noktaya gelmemesi için de herkes hazır bir vaziyette.
Konsensüse onay veren kesimi de rahatsız etmemek lazım dedi.
Bütün kurumlar hazır bir vaziyette.
Cumhuriyet Halk Partisi